Özellikle belirttiğiniz gibi Covid döneminden sonra hepimizin temizlik anlayışında büyük bir değişiklik olmaya başladı ama insan tabii unutmaya da çok yatkın bir canlı olduğu için tekrar tekrar da bunları hatırlatmamız gerekiyor.
Evet. Evet. <laughs> Söylemek lazım.
Gördükçe de alışıyoruz. Şimdi Covid'den sonra ortak kullanım alanlarında pek çok bilgilendirici panolar yer almaya başladı. Lavabolarda aynı şekilde bu görseller yer almaya başladı ama gördükçe alıştığımız için bunu biraz daha ihmale gidebiliyoruz.
Hatırlatmak lazım. Doğru.
Tekrar bu bilgileri hatırlamak bizim için önemli ve bizden sonra çocukları yetiştirirken de onlara yeni alışkanlıklar kazandırarak yetiştirmemiz noktasında da çok önemli. Peki bütün bahsettiğimiz bu genel koruyucu sağlık önlemlerinin özellikle kulak burun boğaz hastalıklarındaki öneminden bahsedecek olursak nasıl bir yeri var?
Hemen gireceğim. Bundan önce bir de hastane ziyaretlerini söylemek istiyorum Nihan Hanım. Çünkü hani gözümüze çarpan bu yeni koşullarda eskiden hastanelerde hatırlarsanız kliniklere, yataklı yerlere çıkmak çok zorlukluydu. Oraya bir memur dikilir. O memurun izni ve sıkı bir denetlemeyle hasta yataklarına çıkabiliyorduk. Şimdi bakıyoruz 3 nesil hastanın başında yer alıyor. Hastayı görüyoruz. Ameliyattan sonra geliyoruz tekrar 3 nesil orada. Bunu söylemek istiyorum. Aslında hastane güvenli bir yer değil. Hastane normal ortamlardan çok daha mikroplu bir yer. Hastane zaman zaman orada filmler çekiliyor. Oralardan radyolojik sızıntıları olan bir yer. Bir bakıyorum hiç işi olmayan en küçük yaştaki aile ferdi, bebek yaşta, çocuk yaşta refakat pozisyonunda gelmeye çalışıyor ziyaretlere. Aslında gerektiği kadar insanın ziyaret etmesi lazım. Bütün o bölgelerde özellikle ışını çok iyi hatırlatmak istiyorum. Enfeksiyonu çok iyi hatırlatmak istiyorum. Genç yaşta alınan ışın ile daha sonra erişkin dediğimiz 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlarda çeşitli kanserler çıkıyor. Radyolojik olarak film çekmiş bir insanın üzerinde X ışını vardır. Oradan dışarı doğru geldiğinde çevresinde o bölgede, hastanelerde ya da mikrobiyal laboratuvarların kan alınan bölgelerinde hafif hafif sızmalar olur. Bunun için zaten hastane personeli zaman içerisinde bunlara da direnç kazanır. Ama ilk defa hastanede çalışan kişiler yıkılır. Ciddi manada bu türlü olaylardan sorun yaşarlar. O açıdan hastaneye gerçekten işi olan, icap edenin gelmesi gerekiyor. Bu çok kıymetli bir bilgi genel koruma açısından. Şimdi öte yandan çocuklara geldiğimizde KBB olarak en fazla bizim rast geldiğimiz bu dönemde hakikaten çocuk solunum yolu hastalıkları. Bu açıdan söylemlere başlayalım. Şimdi Covid sonrası birkaç konu var. Bir tanesi hani bir ara İngiliz Başbakanı Boris Johnson söz etmişti böyle doğal bağışıklık olsun, herkes bir arada. Şöyle bir hata oldu. İnsanlar birbirinden tamamen teması kesti. Özellikle genç nesil.
Bu ne yaptı? Bizim karşılıklı olarak bir bağışıklığımız var. Birbirimize toplum olarak, insan olarak. Bu kesildi. Bu insanlar tekrar bir araya gelmeye başladığında özellikle genç nesil, çocuk öğrenci sınıflarda, okullarda tekrar farklı bireylerden farklı mikroorganizmaların türemesi, birbirlerine geçişiyle beraber bağışıklık sistemi denendi. Belki de çok uzun bir zamandır daha evvel olmayan bir şey oldu. Genellikle erişkinler çocuklara enfeksiyonu geçirirler. Bu tam tersi oldu. Çünkü birbirine çok yakın ekip öğrenci ekibiydi.
Evet.
Kreş çocuklarından üniversiteye kadar yepyeni bu Covid'in de mixed olduğu, karıştığı, çeşitli akraba olduğu enfeksiyon ajanlarıyla beraber farklı bir bağışıklık sistemine gitmiş. Dolayısıyla da gençler evlere enfeksiyon getirmeye başladı. Ve yaşlılar yeniden bunlara karşı mücadele. Bunun iki önemli sonucu özellikle geniz eti dediğimiz yapı çocuklarımızda biliyorsunuz burunun arkasında burun tıkanıklıklarına yol açan çok kıymetli bir hastalık. Bunların çoğaldığı. Niye? Çünkü bağışıklık sistemi normalde bademcik ve geniz etiyle başlıyor. Hani buna doğru geçecek olursak şöyle bir bilgi verebiliriz. İlk defa anne sütü bebeğin ağzına girdi. Bir defa anne sütünü de çok önemsediğimizi tekrar buradan halkımıza, milletimize söyleyelim. Bu konuda bakanlığımız çok kıymetli çalışmalar yaptı. Anne sütü zaten hastalıklardan koruyucu ve bağışıklık sisteminin temel unsuru. Biz soruyoruz bademcik ve geniz eti ameliyatı olan hastalarda acaba anne sütü aldınız mı? Sorularımızdan biri bu. Büyük bir oranı mesela alamadığını, mamayla beslendiğini ifade ediyor. Bu önemli. İkinci husus, aslında anne sütünü memeden aldığı anda bir bebeğin bağışıklık sistemi çalışmaya başlar. İşte bu çalışmaya başlayan sistemde bademcik ve geniz eti. Vücudumuza mikrop girdi, alarm başladı ve buna karşı ilk defa yabancı madde girişiyle vücut başlıyor bağışıklık üretmeye. Zaman içerisinde 2 ve 3'lü yaşlara gelmeye başlarken bu olay dolaşım sistemine öğretiliyor. Yani dolaşımdaki kan sistemindeki bağışıklığı sağlayan çok kıymetli bir sistemimiz var biliyorsunuz. Bunlara iletiliyor. Ve bundan sonra bu yapıların, yani bademciğin ve geniz etinin giderek küçülüp ortadan kalkmasını bekliyoruz. Peki niye kalkmıyor? Şimdi bunlardaki en önemli husus, halkın buradan aydınlanması için vurgulayarak söylemek istiyorum ki gerçekten toplumumuzda çok kıymetli bir çalışma yapıldı sigarayla ilgili.
Sigara dumanına, tütün dumanına, pipo, nargile, bu türlü tütün dumanına, tütün ve içeriklerinin dumanına maruz kalan çocuklarımızda geniz eti ve bademcik çok yüksek oranda görülüyor hastalıklar ve direkt ameliyata. Yani birinci olay, hatayı biz yapıyoruz.
O zaman geniz eti ve bademcikle alakalı çocuklardan bahsetmeye başladığımız zaman iki önemli noktayı vurguluyorsunuz.
Giriş yapalım. Evet. Evet.
Anne sütü almış olmak. Tabii burada bazen anneler emziremeyebiliyor ya da farklı sebeplerden ayrı kalabiliyorlar çocuklardan.
Evet.
Orada da kötü hissetmesinler kendilerini ama mümkün olduğu ölçüde anne sütünü bebeğin almış olmasını, ileriki yaşlarda kulak, burun, boğaz rahatsızlıkları yaşamamaları adına da çok önemsiyorsunuz.
Evet.
Bağışıklık sistemiyle alakalı da çok önemsiyorsunuz.
Evet.
Bir diğeri de sigara dumanına maruz kalmak yine çocuklarda özellikle geniz eti ve bademcikle alakalı sorunlar yaşanmasına sebep olabiliyor şeklinde belirtiyorsunuz.
Evet. Evet.
En sık karşılaştığınız şikayetler arasında geniz eti, bademcik yer alıyor dediniz.
Bademcik. Evet.
Bununla alakalı dikkat edilmesi gerekenler, bunun dışında ailelerin günlük yaşamında çocuklarına öğretmesi gerekenler neler olur?
Evet. Şimdi aslında bir diğer faktör de reflü. Bu konuyu birçok hastamız yavaş yavaş öğrendi. Çocuğumda reflü mü var diye düşünmeye başladı. Şimdi bu reflü konusunu da sağlayan beslenme. Bir insanı esasen dünya üzerinde hep onu söyleriz, iyileştiren de hasta eden de beslenme. Eğer beslenme hazır gıda dediğimiz fast food'a gidiyorsa, özellikle çocuk grubunda, bu son dönemde mesela üniversite öğrencileri de düştü. Çiğ köfte, işte ekmek arası dürüm vesaire, belki bana kızacaklar ama bu ticarethane sahipleri gerçekten aşırı baharatlı, asitli gıdalar, özellikle çikolatalı, gofretli, şekerlemeler, paket alışverişleri marketteki, kakaolu süt dahil. Bunlar çok ciddi reflü yapıyor. Nane mesela reflü konusunda çok kıymetli. Biz ne bulduk? Dünya üzerinde bu çalışmalar yapıldı ama biz bunları Türkiye'de kulak burun boğaz olarak çocukların yeme içmesine dikkat etmesi gerektiğini, gece olan reflünün mide asidinin uyku bozukluklarına, kulak ağrılarına, burun tıkanıklıklarına yol açacağını anlatıyorduk. Fakat ilginç bir olay çıktı tabii. Batı'dan geldi bu çalışma ama en erken yapanlardan biri biziz. Helicobacter pylori diye bir mikrop biliyorsunuz peptik ülserde, midede.
Bu çocukların kulak sıvılarında ortaya çıktı. Daha sonra çalışmalar ilerledi. Yani bunlar son 10-15 yılın çalışmaları. Bir baktık geniz etinde, geniz eti içinde, çocukların genzinde, kulakta ameliyat yaptığımız zaman sıvılarda mide içerikleri yer alıyor. O zaman reflü gerçekten çok kıymetli insan hayatında. Ve bu bademcik ve geniz eti gelişiminde. O halde çocuğumuzun özellikle geceleri mama yedirerek yoğun uyanmasın, sabaha kadar idare etsin. İnsani, düşünce akıllı ama orada yedirdiğimiz mamanın reflü yapan bir tarzı olunca bu çocuğun geniz eti ve bademcikle ortaya çıkması çok muhtemel. Burada önemli bir anatomik ilişkiyi anlatmak istiyorum müsaadenizle. Şimdi geniz eti dediğimiz yer hemen burnun arkasında. Biz oraya nazofarenks diyoruz. Çocukta nasıl başlıyor? Ciddi manada burun tıkanıklıkları. Şimdi çocuk sağlığı ve hastalıklarına burun tıkanıklığıyla gittiği zaman genellikle alerji düşünülüyor. İşte alerjidir. Genç yaşta, çok küçük yaşta alerji ilaçları başlanmış olabiliyor. Sadece konu burnun ön tarafına hasrediliyor. Fakat bunu son dönemde yıkmaya çalıştık. Hem çocuk sağlığı ve hastalıkları hem kulak burun boğaz ekibi artık bu burun tıkanıklığının arkasında alerji ya da basit bazı burun problemleri değil, arkada geniz eti. Anneler çok dikkatli. Bu konuda babalar hakikaten horlamasını çocuğun videoya alıyorlar. Bize videoyu da gösteriyorlar. Hocam çocuğumuz bu durumda. Tabii bunun çok önemli bir nedeni var. Biliyorsunuz burun arkasında bir tıkanıklık olduğunda tonu da değişiyor çocukta. Ama en önemlisi burunla kulak arasında belki hatırlayacaksınız östaki diye bir tüpümüz var. O tüpün tıkanmasıyla beraber bu sefer kulakta problem başlıyor. Dolayısıyla da çok sık halkımız bunu işitir. Ortada bir geniz eti vardır. Bir de kulağa tüp konacak kadar sık iltihap hali. İşte kulağa geçmesinin ana nedeni bu. Şimdi bunları iyi tespit edip bu burun tıkanıklığının aşılması gerekiyor. Peki aşmazsak ne oluyor? Şimdi burun nefesi çok önemseme. Burun ve boğazda mesela uyku apnesine gireceğiz. Uyku apneli bir hastamızın çok yoğun bademcikleri oluyor. Bunlar erişkin yaş grubu. Horluyor, mesela gündüz uyukluyor. Şoför mesleğini icra ederken gündüz uyuduğu için kaza yapıyor. Çok büyük sorunlar yaşıyor. Çocuğumuzun da bu halde olduğunu düşünelim. Dolayısıyla burun akciğeri, kalbi, beyni en önemli şekilde etkileyen bir solunum aygıtı. Buradaki bir tıkanıklık bir defa vücudumuza bu yönüyle zarar veriyor.